Malumunuz bugün Ulu Önder Atatürk'ün vefat yıl dönümü. Onun da işaret ettiği gibi istikbal göklerdedir lafını biz evet istiklal ve istikbal mücadelesinde de göklere hakimiyet önemlidir diyoruz. O açıdan F-16 modernizasyon projemizin, özgürleştirme projemizin ilk adımları olan Özgür projemiz ve onun çıktıları. Bunun anlamı gayet geniş, son derece modern bir radar. Şu andaki dünyada en ileri ölçülerde uygulanan radarlara muadil bir radar geliştirme projesi. Üzerine koyduğumuz kokpitteki aksamların tamamen dijitalleştirilmesi ve bir dizi ürünün millileştirilerek artık tamamen Türk sistemlerinin üzerine entegre edilebileceği, milli silahlarımızın kullanılabileceği bir uçaktan bahsediyor olacağız. Tabii bizim milli muharip uçak yolculuğumuzda aslında bu aşamada yapılan çalışmalar milli muharip uçak yolculuğumuzun temel taşlarını da teşkil ediyor.
Burada kazandığımız her türlü kabiliyetin bir adım daha ötesini inşallah Milli Muharip Uçak projemizde kullanıyor olacağız. F-16'larımızın çeşitli modelleri var. İlk modellerden başlamak üzere bu uygulama şu anda hayata geçiriliyor olacak. Adım adım F-16'larımız çok daha ileri kabiliyetlere sahip, modernize olmuş şekilde hava kuvvetlerimiz hizmetine devam edecekler. Bugün gördüğümüz AESA radar dediğimiz radarımızın da aslında ilk uygulamasını insansız sistemlerde, yani Akıncımıza AESA radarı çok kısa süre içinde takacağız. Daha sonra da F-16'larımızda, daha sonra diğer modellerinde ve Milli Muharip Uçağımızda da bu tür radarı ve ilgili elektronik sistemleri görüyor olacağız. Bu önemli bir kabiliyet artışı anlamına geliyor. Türkiye'nin hava gücünü, hava, yer, hava, hava mücadelelerindeki etkinliğini çok daha artıracak sistemlerle devrede olacağız inşallah. Çok mesafeler olduğunu görüyorum.